Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli arkadaşlar, İmam-ı Birgivi'nin İzharul Esrar adlı eserini okuyacağız inşallah. İzmir'in Birgi kasabasında medfun bulunan İmam Birgivi Mehmet bin Pir Ali el-Birgivi Osmanlı döneminin meşhur alimlerinden, çeşitli alanlarda çok güzel, çok kıymetli, değerli eserler bırakmış bir alim. Tabi Kur'an'ın ve sünnetin orijinal vahiy dili Arapça olunca müellifimiz bu alanda da ölümsüz eserler bırakmıştır. Amacı Kur'an ve sünnetin doğru anlaşılmasını sağlamak. Bu da dille oluyor. Kur'an ve sünnetin dilini öğrenmekle mümkün olabiliyor. Onun için önce Avamil adında nahiv ilmine dair çok muhtasar ve müfit bir eser yazıyor. Daha sonra adeta bu eserin şerhi mahiyetinde İzharul Esrar kitabını yazıyor. Müellifimiz tasavvufi yönüyle de bilinir. Nitekim Avamil kitabında gördünüz, seçilen örnekler hep vaaz-ı nasihat örnekleri üzerindendir. Harfi cerlerin örnekleri olsun, diğer amillerin, mamullerin örnekleri, irab örnekleri, hepsini böyle öğrenciyi yetiştirmeyi amaçlayan, zihnen, fikren yetiştirmeyi amaçlayan bir sistemle örnekleri seçmiştir. Bu çok ilginç, manidar bir durumdur. Evet, müellifimiz 1573 vefat tarihli, kabri efendim Birgi'de, İzmir'in Birgi kasabasında medfun bulunmaktadır. Adı, asıl adı, doğum yılı, hocaları, görevleri, vefatını bakın burada görüyorsunuz. Bu da kabri şerifi ve yazdığı eserler, vasiyetnamesi var. Akaide dair, fıkha dair, Kur'an'a dair, hadise dair, tasavvuf, kelam, metodoloji, astronomi, biyografi, sarf, nahiv, yani birçok alanda çok güzel, çağının ötesine ışık tutan eserler bırakabilmiş çok kıymetli bir alimin İzharul Esrar adlı eserini okuyacağız inşallah. Bu eser üzerine de çok fazla şerh ve haşiye çalışması var. Bir kısmını burada görüyorsunuz diyelim ve böylece kitabımıza başlamış olalım.